Slime yapıyoruz. Şimdi sizlerle birlikte 3 malzemeyle slime yapımını göstereceğim. Videomuza başlayalım. Önce mısır nişastamızı ekliyoruz. Nişastamızın miktarı bu kadar. Malzememiz olarak şampuanımızı ekliyoruz. Ondan sonra azıcık karıştırıyoruz. Oluyor. Bizimki birazcık sıvı olduğu için tıraş köpüğü sıkıyoruz.
Tamam, bırakabilirsin şimdi. Biraz da ben sıkayım.
Yavaş.
Beraber yapalım değil mi?
Anne, nasıl bu kadar güzel sıkıyorsun?
Çünkü ben anneyim.
<laughs> Ben de çocuğum.
Karıştır.
Tıraş köpüğümüzü döktükten sonra karıştırıyoruz.
Ama katılaştı sanki biraz.
Karıştırıyoruz. Gıda boyamızı katıyoruz. <gasps> Fazla oldu biraz.
Güzel olsun rengi. Koyu yeşil olsun. Utku'nun en sevdiği renk.
Yeşil. Gıda boyamızı döktük. Renklenmesi için karıştırıyoruz. Çok güzel olmadı mı?
Evet, harika.
Mercan yeşili. <gasps> Çok güzel oldu. Birazcık farklılık katıp su maymuncuğu bırakıyoruz. Çok güzel olmuş.
Rengi çok tatlı.
Evet. Bir sonrakinde hangi renk slime yapayım yorumlara yazın. Bu çok güzel oldu.
Duru, sen halen oynuyor musun?
Anne, ellerim yeşil oldu.
Nasıl çıkaracağız? Bakalım yıkandıktan sonra nasıl olacak?
Ellerimin son haline bakın. Herhalde ben bunun için bayağı bir uğraşacağım. Siz sakın evde denemeyin. Annenizle kovalamacı oynarsınız evde. Görüşürüz.